Değerli dostlar merhaba. Bugünkü çalışmalarımız toprak sistemi seramızda olacak. Ee, sistem ilk önce ölçümlerini yapacağız. Daha sonra da e, fide aktarımlarını yapacağız. Hasat edilen e, kıvırcıklar var. Hatta bir kısmını yaptım. Birkaç tane kaldı. Şu an sistemde olan kıvırcıklarımız e, e, Capoeira cinsi. Capoeira'nın son hasatı olacak. Bundan sonra e, ikinci üretimimiz Kanaryole'ydi. Kanaryole'ye geçiş yapacağız. Bunların gelişimleri gayet güzel oldu. Büyüklerden hasat etmeye başladık. Çevremizdeki komşularımıza, esnaflarımıza. Bunlar bittikten sonra da sene sezonun son üretimi olan Kanoryole kıvırcıklarımızı ana sisteme alıp son hasatımızı da onlarla bir yapıp sistemimizde ara vereceğiz ve kısa bir bakıma gideceğiz. Şimdi Kanaryole'yi takip edenler vardı. Nasıl olduğunu, nasıl merak et, yetiştiğini merak eden takipçilerimiz vardı. Değerli dostlar, Kanoryole kıvırcığı e, normal Capoeira cinsine göre daha sık ve daha dolgun geliyor. Hatta bu cins de bu sefer e, normalde Capoeira bu kadar sık olmuyordu. Biraz daha geniş oluyordu ve yaprakları biraz daha seyrek oluyordu ama bu cins e, bu şekilde oldu. İnşallah yanlış bir çeşit göndermemişlerdir. Bazen ondan da tereddüt ediyorum. Ama e, gelen siparişe göre konuşmak gerekecekse işte bu şekilde oluyordu, yani daha doğrusu. Bu şekilde olanlar da var. Bunun aslında daha önceki üretimlerimiz Capoeira'da bu şekildeydi. Farklılıklar olabiliyor kendi içerisinde. Ee, size Kanaryole'yi göstermek istiyorum. Gerçekten şu an Kanoryole beklediğimden çok güzel gidiyor. Biraz daha yukarıdan. Evet. Ee, normalde Capoeira cinsi ilk önce çevre gen-, e, dolgunluğunu sağlıyor. İlk önce genişliyor. Daha sonradan iç dolgunluğunu sağlıyor. Benim şimdiye kadar gördüğüm üretimlerde öyle, o şekildeydi. Ama e, Kanoryole buradan daha e, bu yaklaşık üç hafta oldu galiba. iki hafta üç hafta oldu ekimini yapalı. Ama burada baktığım zaman daha küçük e, haldeyken iç dolgunluğunu yapmaya başlamış. Bu e, zaten çeşidinde de bir hasat edilme zamanına geldiğinde göreceksiniz. Kanaryole'nin kendine bir öz bir yapısı var. E, daha böyle dolgun ve sık bir yapısı var. Bunu demek ki e, küçüklük fidelikten itibaren sağlıyor demek ki. Şöyle de kök yapısını göstereyim.
Kök yapısı da gerçekten çok güzel duruyor. Bu kılcal köklerde oluşmuş. Onlar da zaten bitkinin çalıştığını, geliştiğini ve büyümek istediğini gösteriyor. Şu an köklerimizde herhangi bir yanıklık, herhangi bir zedelenme, kararma yok. Herhangi bir pH sorunumuz da yok. E C değerimiz bin iki yüz seviyesinde. Şu an kanoryole çok güzel gidiyor. Bakalım hasat zamanına kadar nasıl gelişecek, nasıl görünecek. Ona göre ilerleyen üretimlerimizde, e, hem geleneksel tarım seramızda hem de toprak tarım seramızda Kanaryole'yi tercih edebiliriz. Şu anki gelişimleri gayet muazzam. Hasat zamanı geldiğinde de bakacağız. O zamanki durumuna göre, gramajına göre nasıl bir görünüm sağlayacak, nasıl bir, e, izlenim verecek bize. Onun durumun seyrine göre kararını vereceğiz. Şimdilik, e, seramızda size anlatmak istediklerim bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.